Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle çok yavaş bir giriş yaptım. Neyse gençler, okullar açılıyor. Caps'ten izleyeceğim. Hani çok uzun tutmayacağım videoyu. Hani halsizim, çok fena. 9 Şubat okul müdürü geldiğine amık <laughs> liseleri. Şöyle gideriz. 2-3 kat ineriz. 27 Eylül akşam sabahı öğrenciler, aynen. 15 Eylül sabahı öğrenciler temsili. Şunu okumayacağım, biraz küçük. Görüyorum ki aramızda yeni cahiller katılmış. Püf. Okulun ilk günü en küçükler, en büyükler. Oha gitti fare. Çalışkanlar, tembeller. Onu ben biliyorum, <laughs> gerek yok aşağısına. 15 abi vallahi ben ya. Aynı ben. Bu sabah liselilerin ruh hali temsili gerçekle gerçek. 15 Eylül okumayı unutmuşum gençler. 15 Eylül okulların açılacağı aklıma geldikçe ben. Gençler kötü okuyabilirim. Bayağıdan bari hani hiç ders çalışmıyorum ya. Okulun ilk günü kitaplar güzel kokar. Sonra ben de yine kitabımız alır. Hani bütün onu. Bir de kitaplardaki Türk bayrağının köşelerinden kesip alırım. Diğerlerini atardım. 15 Eylül'de liseliler. Allah'ım. Şunu da okumayacağım, biraz küçük. Okullar açılınca berberler temsil alır. Pardon gençler. Bunu ben biliyorum. Bunu ben biliyorum. 15 Eylül'de liseliler, 16 Eylül'de liseliler. Onu ben biliyordum. Ama göstermek için açtım. Bu yaz demekler olmadan okul açılan liseli. Böyle gezerken bakalım. Şu benim dikkatimi çekti. Müdür, müdür yardımcısı, beden hocası. Şu ne lan, okuyamadım ben. Rehberlik. Ne bu? Kantinci. Allah belanı vermesin. Bu ne? Tatilde ben. Okullar açılınca okulda ben. Şu ne? İkinci dakikada gelince bu aynı şey değil. Yarın okul var. Okulun ilk günü kantin. Bu muhteşem yüzyıl şey herhalde. 15 Eylül sabahı babam. <laughs> İlk günü kızlar. Gençler tamam. Yani Çok abartmak istemedim. Çünkü bu videoyu dün çektim. Sıkıntı çıktı. Montajlamak çok zor geldi bana. Zor geldi dedim. Bayağı bir zor oldu. Zor değil de işte sıkıntı çıktı. Gençler, neyse kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni uykudan kalk. Video devamda mı? Aynen. No. Gençler, şu arkadaşı bir bakalım şimdi gençler. Daha demin attığı videoyu gördüm. Ben 171 trolledim gençler. Bu çocuk biraz tabi video bulamayınca benim kanala giriyor. Kendisi benden biraz daha kaliteli olduğu için benim kanalıma giriyor. Buradan çalıyor fikirler. Fikir. Fikirtepe çocuğuyuk. Açık açık söyleyeyim. Ben açık açık söyleyeceğim. Ben bu videoyu dislike attım gençler. Atmamışım, atayım. Attıydım lan ben. İşte gençler, açık açık söyleyeyim. İsmail, kusura bakma kardeşim ama ben biraz kalitesiz çekiyorum. Sen de oradan indirgandi yapıyorsun. Bakın. Ha, Doritos yoğurtlu yemiş. Tamam. Doritos. Ben burada hemen Doritos attım ya bak. Kanal kapaklar ben Photoshop'tan sıkıntı çıkıyor benim. Bir de ben mesela 170 trolledim ya. Bu başkasını trollüyor. Şimdi eğlence kanalları. Bu da hani en iyi görüntülen kanallar yapar bak. Gençler, İsmail yapar. O video bulamadım mı yapıyor gençler. Neyse gençler, ben diyeceğimi dedim. Kardeşim bak biraz hani şaka amaçlı falan diyorum da yani arada falan yapıyorum fikirleri. Hani yanlış olmasın hocam da yapma yani kardeşim, bak özellikle söylüyorum sana. Yapma kardeşim ya. Yapma. Şimdi yakında bu da yabancılara şey dinletir. Dombra dinletir. Onu da çalar da neyse. Çalar demeyelim de indirgandi yapıyor. Neyse ben onu diyeceğimi dedim. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Belki bu videoyu montajlamayabilirim. Direkt yollarım vallahi halsizlikten ölüyorum. Neyse gençler, Allah'a emanet olun. Bay bay, kendinize iyi bakın.